Bir insanın hayatı bir zille değişir mi? Benimki değişti. Siz festival için geldiniz. Ne güzel. Burada, bu sahnede kendini göstermek için to- toplanmış roman kahramanlarının arasında ben, Zebercet, otelin tek çalışanı, gelenin gidenin belli olmadığı o sessiz yuvanın ya da mezarın bekçisi. Bir gece Ankara treniyle gelen kadın bir gece kaldı. Sonra gitti. Ama bana bir kalışın nasıl olabileceğini, gitmenin nasıl eksiltebileceğini öğretti. Onu bekledim. Günlerce, haftalarca. Otelde konuk kalmadı. Sokaklarda ses kalmadı. Nefesimde bile yer açtım ona, gelmedi. Bilirsiniz, bazı insanlar çok konuşur. Bazıları hiç konuşmaz. Ben konuşmazdım. Çünkü kelimeler insanı ele verir. Ben kendimi veremedim kimseye. Ama şimdi buradayım. Sahne ışıkları altında. Belki hayatımda ilk kez biri gerçekten dinliyor. Bu anahtarlar her biri bir oda. Her oda bir sessizlik. Ve ben hepsinin bekçisi. Kendi içimin de bekçisi oldum zamanla. İçeride biriken karanlığı temizlemek zor oluyor. Beni bir kahraman diye çağırmışsınız ya buraya. Kahraman değilim ben. Kimseden bir şey kurtarmadım. Kimse beni hatırlamadı. Ben sadece hatırlamaya çalıştım. Bu festival bittikten sonra herkes kendi romanına dönecek. Ben de kendi otelime. Orada zaman hep aynı hızda akar. İnsanlar hep aynı şekilde susar. Belki bu kez kimse gelmeyecek. Belki herkes çoktan gitmiştir. Ama yine de beklemekten başka bir şey bilmiyorum. Siz de gidin. Bu sahnede size tutunacak bir şey bırakmadım. Ben sessizim, siz unutun.
Bakışlarınıza bakılırsa gündüz vakti bu fenerle ne aradığımı soruyorsunuz. Değil mi? Hadi tahmin edin. Ne arıyor olabilirim? Karanlıkta kalmış bir şey mi? Veya kaybettiğim bir şey mi? Eğer bunları tahmin ettiyseniz yanlış tahmin ettiniz. Ben erdemli bir insan arıyorum. İyiliği, hakiki erdemi bulmuş bir insan. Ama bilin bakalım ne buluyorum? Sadece açgözlülük ve ikiyüzlülük. Bakın bakın, Atinalılar. Yine buradalar. Ellerinde kıma- kumaşları, ıvır zıvırları, sözde pahalı eşyaları. Yahu Atinalılar, ne kadar karmaşık yaşıyorsunuz ya. Biraz benim gibi basit olun.
Bakın bana. Elimde bir adet kupam vardı. Onu bile attım. Neden mi? Çünkü ben geçenlerde çeşme başında elleriyle su içen bir çocuk gördüm. Kendi kendime dedim ki, aptal diyor. Yıllarca yanında fazladan bir eşya taşıdım. Benim bir tek bu fıçım, bu fenerim ve bu hırkam var. Sizin en büyük meşguliyetiniz ne? Para, makam, dedikodu, filan zengin ne yedi? Filan gladyatör kimi dövdü? Filan aristokrat ne dedi? Ruhunuzun fakirliğinden o kadar kör olmuşsunuz ki diğerlerinin zenginliğine hep bir kılıf uyduruyorsunuz. Ha, bu arada beni bilmiyorsanız ben Deniz Diyojen, Sinoplu Diyojen. Ben bir roman kahramanı değilim. Gerçek bir filozofum. Ben ne bir ev isterim ne de bir saray. Benim sarayım bu fıçı. Benim zenginliğimse kendi iradem. Eskiden ben de sizin gibiydim. Sizin gibi çok düşünürdüm. Derdim ki iyi görüneyim, iyi konuşayım, iyi şeyler yapayım. Ama bir gün bir köpekten ders aldım. İnanamıyorsunuz değil mi? Bir köpek, sokakta yaşayan köpek canım, nasıl insana ders verecek? İnanması zor iş. Size soruyorum Atinalılar. Köpek ne yapar? Acıktı mı yemek yer. Yorulduğunda uyur. Doğal olan buydu. Ben de bunu yaptım. Doğru. Bir de bir anımı anlatayım size. Bir keresinde İskender geldi. Büyük İskender. O dünyanın hakimi, her yeri fethetmiş adam. Wow, her yeri fethetmiş. Geldi ve bana dedi ki, ey bilge Diyojen, dile benden ne dilersen. Ne dilememi bekleniyor sizce? Yeni bir fıçı mı? Bir köle mi? Veya daha fazla zenginlik mi? Hiçbiri. Ona sadece dedim ki, gölge etme, başka ihsan isteme. O bütün dünyayı fethetmeye çalışıyor. Ben ise kendi irademi fethettim. O herkesi yönetmeye çalışıyor. Ben ise kendimi yönettim. Ey Atinalılar, unutmayınız ki hakiki zenginlik budur. Şimdi yineliyorum. Ne para, ne şan, ne şöhret, ne de başka bir şey. Sizi hiçbir zaman gerçek mutluluğa erdirmez. Sizi gerçek mutluluğa erdirecek olan şey hakiki iradedir. Onu da öyle gladyatör savaşı izliyormuş gibi yaş- izleyerek öğrenemezsiniz. Yaşayarak öğrenmelisiniz. Şimdi gidebilirsiniz. Kendi kurallarınızın kölesi olmaya devam edebilirsiniz. Ben burada fıçımda, hakiki özgürlüğümde mutluyum.
Evet Matilda, bugünkü dersimiz adalet. Adalet herkese eşit davranmaktır. Kimsenin diğerinden üstün olmadığı bir düzen.
Öğretmenim, peki biri sürekli haksızlık yapıyorsa, mesela bir müdür.
Matilda, bazen güçlü görünen insanlar bile hata yapabilirler. Ama cesaret doğrunun yanında durmaktır.
Ne oluyor burada? Ah evet, bugün nöbetçi sınıf yok ama siz varsınız.
Müdür hanım sadece ders anlatıyordu.
Sen sus. Sen ise Matilda, yine kitap mı okuyorsun? Bu kalın şey sana fazla. Sen biraz ağırlık kaldırmayı denesene. Hem böylece beynin değil kolların gelişir.
Kitap taşımak asla bana ağır gelmez.
Nasıl konuştuğuna bak. Bu sınıfta söz sahibi biri varsa o benim. Ben güçle yönetirim. Güçlü olan kazanır.
Güç her zaman haklı olmak değildir müdür hanım.
Haklı kim? Ben. Şimdi seni çember odaya göndermeden önce söyle bakalım. Bu sınıfın düzenini kim sağlar?
Düzeni korku değil, doğruluk sağlar.
Ne dedin sen?
Bir müdür çocukları korkutmamalı, onlara ders anlatmalı. Kimse korktuğu için susmak zorunda değil.
Bu, bu da ne? Kim yapıyor bunu? Bu sınıfta büyü istemiyorum.
Kimse size zarar vermiyor. Ama bazen doğru olan yanlış yapanı uyarır.
Bu sınıfta tuhaflıklar var. Ben, ben sonra geleceğim.
Bunu nasıl yaptın?
Bilmiyorum öğretmenim. Sadece içimde söylemeliyim diye bir ses vardı. İnsanlar susarsa haksızlık hep büyür.
Matilda, senin için kelimeler sandığından daha güçlü. Belki de seni bu okulun yeni düzenine yönlendirecek olan o güçtür.
Ben sadece herkes için eşitlik istedim. Herkes adil olana kadar konuşmaya devam edeceğim.
Ah, buradasınız. Gerçekten buradasınız demek. Ne büyük talihsizlik. İnsanlarla karşılaşmaktan nefret ederim. Yine de festival denen bu gürültülü kalabalığın beni çağırması tuhaf bir çekicilik taşıyor. Roman kahramanları he? Bana bakın. Kahraman mıyım ben? İtiraf etmeliyim. kırk yıldır yerin altında kendi kendini kemiren birisi için bu sahne fazlasıyla parlak. Gözlerimi kamaştırıyor. Yine de burada kendime alma fikri hoşuma gidiyor. Dünyaya kırgınım. Kendime ise iki kat kırgınım. İnsanların mantık, ilerleme, mutluluk diye gezindiği şu dünyaya sığamadım hiçbir zaman. Bilirsiniz, ben o ünlü kristal sayınızı kırsam bile rahat edemem. Çünkü kırmanın birebir anlamı olmazdı o zaman.
İnsan bazen öyle bir noktaya gelir ki hiçbir şey olmak istemez. Ama hiçbir şey olmamaya da katlanamaz. İşte orada başlar yeraltı. Benim evim, sığınağım, mezarım. Ama bunları neden anlatıyorum ki size? Belki de beni anlamanızı istediğimden değil. Sadece rahatsız olmanızı istiyorum. Evet, söyleyeyim. İnsanları rahatsız etmeyi severim. Çünkü kimse kendi içindeki çatlakları görmeye katlanamaz. Oysa ben işte buradayım. Bütün çatlaklarımla. Fakat yine de ben de bir anlığına bile olsa görünmek istedim. Beni fark edin istedim. O yüzden şimdi buradayım. Gölgenizi üzerimden çekmeden önce size son kez söylüyorum. Ben kararsızım. Kırılganım, tutarsızım. Ama yine de varım. Ve var olmak yer altının en sert duvarlarından bile daha ağırdır. Beni hatırlamayın. Hatta unutun. Zaten insanlık unutmak için yaratılmıştır.
Ben Santiago, İspanya'nın küçük bir kas- küçük bir kasabasında sıradan bir çoban. Ama bir gece gördüğüm bir rüya bütün hayatımı değiştirdi. Bu rüya beni bildiğim topraklardan alıp çöllere, bilge insanlara, gizemli işaretlere götürdü. Ve ben korkmama rağmen kalbimin sesini dinledim. Hayallerin peşinde git. Çölde bir simyacıyla karşılaştım. Bana en önemli dersi öğretti. Bir insan gerçekten de bir şey isterse tüm evren ona yardım eder. Bu sözü kalbime yazdım. Çünkü yol boyunca kaybettiklerim, bulduklarım, korkularım hepsi beni kendime yaklaştırdı. Çölün sessizliğiyle konuştum. Rüzgarla bir oldum. İçimdeki hazineyi aradım ve bugün buradayım. Sizlere bir şey söylemek için. Herkesin kişisel bir hikayesi vardır. Belki sizin yolculuğunuz bir rüyayla başlar, belki küçük bir merakla, belki kalbinizdeki kısık bir sesle. Ne olursa olsun dinleyin, korkmayın, yola çıkın. Ben bir rüyanın peşine gittim, şimdi sıra sizde.
Kızlar, yeni bir yıla giriyoruz ama sanki hiçbir şey değişmeyecek gibi hissediyorum.
Neden değişmesin Meg? Benim yazdığım yeni oyunu sahneye koyacağız. Hem de bu yıl hayal gücüm coşmuş durumda.
Hoş geldin Lori.
Hoş bulduk. İzninizle seslerinizi duydum. Yeni yıl planları.
Lori, biz sadece küçük sohbetler yapıyorduk. Kültürel sohbetler ha? Amy az önce en zarif rolü oynayacağım diye tutturuyordu.
Joe, Lori, bir hanımefendinin zarafeti önemlidir.
Ben sahneye çıkmayacağım ama müzikle eşlik ederim. O bana huzur veriyor.
Senden huzur almak mümkün mü? Piyanonun içini güzelleştiriyor.
İşte bu yüzden Lori'yi seviyorum. En azından zevki yerinde.
Benim hayalim ise Avrupa'ya gidip büyük ressamlarla çalışmak. Bir gün herkes tablolarımdan bahsedecek.
Ah sevgili Avrupa, lütfen beni kabul et.
Joe, sanatımla alay ediyorsun.
Ben Amy'nin yeteneğine inanıyorum. Ama Joe'nun mizahı da özellik doğrusu. İkiniz de biraz haklısınız.
İşte tam olarak bunu söylüyorum. Herkesin hayali kendine değerli.
Benimki sadece ailemizin sağlıklı olması.
Beth, sen olmasan biz bu kadar güçlü olamazdık.
March ailesinin kalbi sensin Beth. Hepimiz bunu biliyoruz.
Bazen düşünüyorum da ne kadar farklıyız. Ben düzeni severim. Ben maceraya bayılırım.
Ben huzuru ararım.
Ben de zarafeti temsil ediyorum tabii.
Ben de hepinizi dengeleyen talihsiz komşu olayım sanırım.
Hayır Lori, sen bizim beşinci kardeşimizsin.
Ama nefes alan bir baş belası olduğunda doğru olabilir.
Siz için her zaman küçük hanımlar.
Farklı olmamız güzel aslında. Birbirimizi tamamlıyoruz.
Ve ne olursa olsun her zaman birbirimizin yanındayız. Bu yüzden March ailesi asla yenilmez.
Birlikteyiz, güçlüyüz ve birbirimize bağlıyız.
Evet, Fındıklı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Anadolu İmam Hatip Lisesi. Sevil Hocam buyurun. Sizi de alalım. Şöyle festival anısına okulumuzun katılım belgesi.